Bu bir teşekkür mesajı. Başta eee, Eurovision Dream Fan Club Turkey'nin kurucusu eee, Ali Durgut olmak üzere ve tüm eee, bu club'ın ekibine ve tüm destekçilerine, dünyanın her yerinde destekçileri var, eee, biliyorum. Eee, hatta öyle aile gibi hissettiriyorlar ki hala mesajlarını alıyorum. Sevgi dolu e, mesajlarını e, ve de sözlerini okuyorum, duygulanıyorum. E, hepinizi çok seviyorum. E, Ali Durgut, e, sana gerçekten çok çok teşekkürler ve tüm ekibine. Çünkü sen e, Eurovision tarihinde Türkiye için bir milatsın ve e, gerçekten e, Eurovision grafiğimizi yükselten, puanlarımızı yükselten, e, bizi çok güzel yerlere taşıyan e, ekibinle birlikte her zaman e, çok takdir ediyorum. E, ve de çok çok seviyorum sizi, bir aile gibi seviyorum. E, görüşüyoruz zaten, mesajlaşıyoruz. E, bu da beni çok mutlu ediyor. E, gerçekten e, hakkınız ödenmez. Ve ben e, Türkiye adına çok teşekkür ediyorum. E, bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren gerçekten çok güzel işler başardınız. Hepinizi çok öpüyorum. Tüm Eurovision sevenleri de sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın.